Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer e, bu, bu videodan önce bir videoyu daha izlediyseniz dedim ki nasip olursa hindileri keseceğim havanın durumuna göre diye. Bir de biz eve kemer sistemi döşettik hayvanların olduğu noktaya. Yanlış mı söyledim, kemer mı kamera?
Kamera.
Ha?
Kamera. Sen K ile başlattın.
Kamera. He, kamera. Ama fark etmez, neyse ne işte, ne karın ağrısı hesabı.
Aynen.
Demedim, ona yaptırdık. Dün akşam oldu. Fazla bizim işimiz olmadı da yine de hayvanlardan korktuğu için gelen döşemeciler mecbur ben ineklerin düvelen yanında bekleyiverdim. Eşim birbirinden, çünkü iki üç kişiler de iki üç taraftan yapmaya başladılar. Onun için akşam ettik, dün video çekemedik. E bugün de dün sabaha karşı yağmur yağmaya başladı. Hava bu hafta yağışlı. E biliyorsunuz ki söylemiştim, gösterdik de hindilerim dövüşüyorlar. Bir tanesini ayırdık. Biri daha dövüşüyor. Mecburen kesmek zorundayım. Ama maşallah çok güzel yağmur da yağıyor. Bir de eşim tır şoförü olduğu için benim istediğim zaman evde olmuyor. Hani kestiremeyeceğim de. Gaz olsa arkadaşların eşlerini götür kestirim. Ama hindi ne kadar deseniz kuvvetli. Kesmesi zor oluyor. Onun için kimseye riske de atamam. Allah korusun parmağını kestirir bir şey olur. En iyisi kendimiz halledeceğiz. Eşim kesecek evdeyken. Ne yapacağım? Mecbur düşündüm, taşındım. Ee, kazan vuramayacağım aşağıya. Hindi de kaz gibi zor olmuyor. Kettle'dan suyu dedim kaynatırım balkonda dedim. Yağmur da çarpmıyor. Orada yür yıkar temizleriz. Hürbizimizi de ocak yerin kenarında yaparız. Ondan sonra bittikten sonra çamaşır suyunu orayı yıkayıverim. Mecbur da zobayı yaktım. Güğümleri de üzerine koydum. Zaten güğüm demişken bizim bu kaçırıyor. Ben bilemedim bunu ya. Bak.
Ses çıkaran bu mu anne deminden beri? Onu bir kenara alalım ya.
Bak nereden damla diyor. Bak damla diyor bu.
Aa, yukarıdan geliyor damla anne.
Ama nereden ki? Hayır. Burada mı?
Şuradan, evet. Yani tam ağzından değil ama vida yerinden geliyor.
Dur azıcık dursun bakalım. Kireç patatesleri yıkadım, fırına patates atam dedim. Çünkü bu sene daha hiç sefte yapmadık, atmadık değil mi?
Hayır.
E, yağmur yağdığı için haliyle oğlumun da iş yerini, kıyafetlerini attım. Kuruması lazım. Aklıma da geliverdi. Burada fasulye ipi durup duruyordu. Şöyle seriveren zoba yanmış kana. O da kurur.
<laughs> Burası bizim sadece ocak evi değil, kurtarıcı evimiz diyebilirim size.
Şunu seremem. Ya yapacak bir şey yok. Nerede kuru dedi işte. Zaten şey olmuş biraz, hani sulu değil bir şey değil ama bir saat iki saat duruverse sıcak bir ortamda kuruyuverecek.
Hadi patatesleri de at madem. Ondan sonra işimize bakalım.
Gelen ben orada bir tane daha şey var. Onu da gene buraya gene bakayım.
Şimdi ne yapacağız? Kahvaltı hazır olana kadar. Daha doğrusu kahvaltı hazırlamak beş dakikada patatesler bir saate yakın pişer.
Buna bakacağız aradı da babanı sesleneceksin. Şimdi kesem derse keseriz, temizleriz. Biz sana baban ya edecek, kahvaltı hazır olacak. Biz de bitirdikten sonra ediyoruz.
Kahvaltı yapıp da başlasak daha mantıklı değil mi?
Öyle mi de? Şimdi soframızı hazırladık. Şöyle sabah enerjimizde, rutinimizde aldık. Nasıl derseniz. Vallahi eşim geldi. O diyor ki ön balkonda yıkayacak. Sakın arka balkonda yıkamayacak. Akan suyuyla oraya oyduracaksın. Yoksa yaptırıveremem dedi. Aynı noktaya yine de vardık. Değişen zaten hiçbir şey olmadı. Patates de attık. Biraz fazla pek pişmeyen de var karda. Onlar galiba yavaş yavaş pişe olsun. Sen kızarmış ekmek mi yiyeceksin? Üç dilim koydum. Bir dilim daha koyuvereyim mi?
Hı hı. Yok, bir tanesi yeter bana.
Ben şey yiyeceğim, susamaşa alacağım da. Dediğimiz gibi işte zobanın üzerinde ekmek kızartmadık. Patates atmadık fırına. Birkaç elbisemi getirdim. Demek oraya koymuşum. Şu iyi. Ağabeyin için daha iyi oldu patatesler. Ha, bu da pişmiş. Bunun arasını böyle tereyağı kattım, sıcak suyunu zekeledin mi yemesi güzel oluyor. Bu da pişmiş. Aslında yağmur yağmaya yedi. Gazları da kesecektim. Bir sabah tabağım gaz verdi. Onu keseceğim. Çünkü bağırıp duruyor. Yalnız yemin de suyunu da döküyor. Yani aşağıda yapmış olsaydım arkadaşları diyecektim. Hani hep birlikte yapardık. Ama balkonda yapacağımız için de zor olacak. Kalabalık olunca hem yıkaması hem temizlemesi. Sabah tabağımı aradım. O gelevecek. Kapağını açık koyayım ya, yanmasın o da. Emin kalkmışlar değil mi Kardelen?
Bence kalkmıştır. Onlar erkenci.
Ayda.
Hı.
Halil pazar günleri evde kalınca, mesai olunca ne yapıyormuş? İşe gitmediği gün biliyor musun?
Ne?
Tembih ediyormuş, ana beni erkenden kaldır diyormuş. Bir pazarın boşa gitmesin diyormuş.
Hı.
İş gören diyormuş. Geçen değil mi Kardelen?
Evet.
Tavuk tünekten temizlen diyormuş. Yoksa pazarın boşa gidecek diye kızıyormuş.
Hı.
Yani illa bir iş görem diye.
Ben de iş yapmayacağım diye dua ediyorum. Pazarın boşa gitmesin diye.
<laughs> Vallahi doğru.
Gezeyim, tozayım diye.
O dedin doğru.
Yedi gün, altı gün yollarda geziyoruz. Kız sen ne ettin ya? O, o Halil her gün evde.
Ee.
Biz haftada bir gün evde kalıyoruz.
Hmm.
Sen yola gidiyorsan ben de evdeki çoluğu çocuğu malın maşadı bakıyorum. Göz kulak oluyor.
Bize de mi bakıyormuş?
Gaz- Tabii.
Ne diyor bu kızım?
<laughs> Çoluğa çocuğa bakıyorum diyor ya.
He, şunu
<laughs> Kardelen baban bir için şey değil ki, bu kaç senelerdir öyle.
evet çak.
Hı?
Çak.
Ha bak görüyorsunuz, bıçağı bilene ben veriyorum. Bak çayın da önüne koyuyor. Şekerini de atıveren, normalde atmam da şimdi aslan diyorum galiba. Karım kuzu alsın kız, ben alayım şimdi.
Evet maşallah çok güzel yağmur yağıyor. Saat de bire geldi. Ve annem sevdasından <laughs> vazgeçmedi. Hindileri kesti. Şu an temizleniyor. Çatıdayız. Elime daha telefonu yeni alabildim. İşten alamamıştım. Yağmur yağsa da bize zararı yok. Çok şükür çatı katı olduğu için orada temizliyoruz. Eğer olmasaydı bugün de yine temizlenmezdi. Tavukların kapısını da açmamıştık herhalde bugün. Aynen kapalı.
Deriden şey diyor.
Hindilerin tüylerini yolduk. Şimdi de buranın lambası sönmüş de bu yüzden düşük.
Nazan aç bir. Açıyor tüp aç. Bismillah.
Sıra geldi küçük tüylerini ateşte temizlemeye.
Al işte. Getiriyorum götüreceğim. Çeker.
Anne bu tüp sıfır mıydı?
Hayır. Hayır değil.
Ateşi güzel çıkarıyordu ondan dedim.
Değil. Kullanıldı bunda.
Evet şimdi de terasa çıktık. Burada yıkama işlemini yapacağız. Yağmur da dindi Allah'tan.
Banyolarını yaptırıyoruz işte, yazık yavrularım neydi?
Evet. Sebat teyzem de içini yarıyor ama kan olduğu için sürekli sizlere gösteremiyorum. Şu an sadece annemgilin yaptığı dış banyosu.
Şeydi. Şuna içilen kaşıkların şeylerini koyun.
Ha öyle de gittim de işte ikisini onları da şey yapıyorum.
Sanırım en kuvvetli hindimiz de bu.
Bu yandırmasında.
İç temizlikten, temizlendikten sonra bile yirmi kilo kesin gelir herhalde.
Vardır, vardır o.
Götürüyor, yandırsın diyorum.
Geçen senekiler de böyleydi çünkü.
Ben kaşıklarını temizliyorum.
Bu da erkek hindiydi. İki tane hindi temizlendi. Bunlar burada duracaklar. Ondan sonra içeriye alırız. Şöyle ki bunların daha hiç temizlenmedi.
Kocamasına girdiler.
Şurada da
Sabah çok şimdi bakalım be.
Kuşa girdiler şimdi.
leğende taşlık ve ciğerleri var. Yok, burada ciğer var mı? Varmış bir tane.
Evet, artık çok şükür temizleme işlemi de bitti. Hindileri annemin fikri biraz daha burada dondurmak. Böyle dursunlar. Ondan sonra ocak evine e, yani doğrayacağımız zaman götürürüz. Maalesef ki balkonumuzun da gideri küçük. Mecburen bizi yoruyor böyle. Az sonra zaten tartarken sizlere göstereceğiz. Şu maşallah güzel. Şu da çok iyi. Ama en iri ya bu ya da şu. Gerçi hepsi birbirine benziyor da.
Sen Kardelen çorap getiriyor milleti giyecek ayakları ıslak olanlara.
Bu da kazımız. Getireceğim. Herkesin ıslandı. Şimdi bir hindinin biraz göğsünden alacağız. Bir tencerede göğüs kavuracağız. Bir tencerede de ciğer ve taşlık. Üçünü karıştırabiliriz. Ama aramızda sevmeyen var. Bu yüzden ayrı ayrı pişireceğiz.
Ay, ayaklarım buydu vallahi.
Ben hepinize çorap getireceğim şimdi.
Ben inerim üstümü değiştirmem.
Gerçi benim de ıslandı yani.
Üstümü değiştiriver.
Maalesef bu kaz ve hindi temizleme hep kış ayına denk geliyor.
Sıcak ya. Daha yeni şey olmadığından dağılıyor bak.
Evet, dağılıyor değil mi?
Azıcık beklemediği için donu vese bu. Daha bir güzel olur.
Şimdi aşağıya indik. Bir, yer, bir yandan doğranan hemen ocağa konuluyor.
Şunu altı yanıyor mu Kardelen onun bir?
Hayır. Pa- yanıyormuş pardon. Yanıyor. Annem burada taşlığı doğruyor. Kuzenim de burada tavuğu doğruyor. Tavuk nereden çıktı ya, göğsü?
Hindi. Hindi, hindinin göğüs etinden.
Genellikle hep tavuk yediğimiz için tavuk demeye alışkınım. Bu arada e, taşlıklar bu şekilde taze olduğu için çabuk kavruluyor. Ama normalde dışarıdan aldığımız tavukçulardan taşlık aldığımız zaman sert oluyor.
Sizlere farklı bir gelebilir gerçekten.
Evet.
Yani bu gaz olsa kavrulmaz. İlla bir haşlanması lazım ama hindi olsun, et tavuğunun taşlı ciğer olsun çabucak pişiyor. yedi ay beslenmesine rağmen. Onların da bu özellikleri var işte. Sen Kardelen ne ettin çaya? Çaycı mı koyacaksın?
Hayır, daha koymadım. Koyacağım ama.
Büyük şeyi koyan, üstüne ana geçen Allah korusun bir de devriliyordu ya üzerine, onu koyuveririz şey deriz.
Evet.
Hadi kaygısı bin gün işi bir güne geldi mısırların şey, tencereye girdi.
Evet, artık soframızı da hazırladık. Çayımız da oldu.
Kaygısı diyorum bin gün işi bir gün.
Geliyor mu emmi? Vallahi öyle oldu ya.
Geliyor.
He.
Nazan abla da geliyor. Şöyle şunları da gösterelim.
Geldi mısır gitmiyor işimiz.
Sabahtan da biraz patatesimiz kalmıştı.
Şu ciğerimiz taştık karışık bedes hepsi. Tavanın kenarları da haliyle yağ şeysi. Yandıkça öyle oluyor. Şimdi bu da etinden.
Yavrum klima var burada. Burada olacak. Klima var burada, klima güzel değil.
Aşağının sıcaklığı geçmiyor mu boş?
Bu aşağı
Nazan'a bak. Emin geliyor mu? Nazan'a bak geliyor.
Emmim geliyor, o da geliyor işte.
Katı koyayım mı onu?
O Nazan geldi fark etmez.
Bismillah.
Abi senin kıyafetleri de burada kurutuyoruz artık. Sana yetiştirmek için.
Doğal gazlı. Bura doğal gazlı hani güzel işte.
Allah benimki nerede sereceğiydi kardelen.
Daha kurumamış baktığımda.
Doğal gazlı bura.
Evet.
Şuraya oturayım ben. Otur, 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 nereye otursun otur. Doğal gazlı bura.
Teyze konuş bakayım, bir sesin tonu değişmiş mi?
Değişmiş yazık ya.
Sesimde bir şey yok da her ekam dayak yemiş gibi konuşacıyor.
Ha, değişmemiş. Dün de teyzem kayınbabası gelin evini temizlemişler.
Konuşamıyor.
Bu yüzden üst üste işler ona denk gelmiş.
Bunlar bu elimiz yorulmasın. Bu da elimizi kestireceğiz. Uşak bilinmiyor. Bunu da bitirelim.
Aydın da oraya
Ben siz aşağıdasınız sandım.
Geleceğini de neydi öyle?
Yola mı gittiler dedim. Kahve yapmış yolu görün dedim.
Yukarıdayız.
Yolda.
Ben de geliyorum diye baktım gelmiyor, göremedim falan. Yeni soktum.
He, aa.
Sen çıkıyormuşsun o zaman.
Şu çatalları da
Yensin de öyle şeyde.
Ay Efe geldi.
Onun sabah yapıyor değil mi?
Yensin. Yensin de öyle.
Yok, abim kahvaltısını yaptı biz temizlerken.
Bir takım al dedik, giy dedik. Gelmesi de yalnız ateş olmayın diye.
He. Emmisi geliyor da Karabaş girme uyalım bu yanına.
Gir ya o telden yine girip geliyor.
Yo, hayır geldi o gelme uyalım yine de tuttu.
E, gelmiyorsa tuttuysa koysun gelsin. Bu boş kalkmış mıydı bilmiyorum dedim. Kalkmış mıydı ben aşağı girmedim.
Gel boş ver yeneceğim diyor. Hem ciğer kavurdun sen şey mi?
He, bugün bollukta yenisin dedik.
Hı hı.
Bollukta.
Yarın da aransın dedik.
Çaylar içildi, karınlar doyuruldu ve ardından herkes dağıldı.
Aa, şuraya koyacaksın Aydın. Düzlüğü koyacaksın.
Burada.
Orada olmaz, sen şuraya koy.
Annem geldi, ineklere baktı. Şimdi saat altı buçuğa geldi. Ben de size video yayınladım ve yenice ayağa kalktım. Evet, sıra geldi hindilerimizi parçalamaya. Şöyle ki yeni tartı almıştık. Sizlere göstermiştik. Bunun haznesi yirmi kilo. Belki hindimiz yirmi kilodan fazla da gelebilir. on dokuz on sekiz de gelebilir. yirmiden fazla gelip gelmeyeceğini öğrenmemiz için normal evde tartıldığımız tartıyı getirdik. Fayansın üstüne koyduk bilerek doğru çeksin diye. Şimdi bakalım.
Koy bakalım üzerine.
Etrafta biraz dağınık. Çünkü biliyorsunuz malum günler.
Hop.
Bu kocaman hindinin de buraya koymamız zor yani.
Şöyle tutacağız.
Bunu kaldırayım mı?
Onu alan mı üstüne mi koyalım?
Çana
Koy elleme elleme.
ama o zaman da durmaz ki.
Kızım elleme.
Çanağına koy.
Olmayacak.
Çanağına koy.
Ha. Bırak bakayım.
Terezileyemedik Aydın.
Durmaz. Şu kırmızıya bakacağız.
Daha durdu.
Olmadı baba, üç kilo gösteriyor.
Neden olmadı lan bu?
Şimdi.
Hala üç kilo gösteriyor.
Ha.
He vallahi dartı çalışıyordu.
Şuraya bakacağımız için üç kilo. Şaka gibi.
Hadi.
Hadi baba sen buraya koy bunu.
Kızım nasıl üç kilo
He.
Baba gerçekten şu an
gösteriyor?
Neden öyle oldu?
terazi bozuldu bence. Ağır geldi, üç kilo gösteriyor.
Götürün de aldım dayıyı ben bunu şeysine şey etmeden yettim.
Evet. Bu siyah rakamlar yaba, e, dış ülkeler için. Öyle söyledi.
Şunu şey et bakayım be.
Dur sen bakayım be.
Koy bakayım be.
Koydum.
Normal şurada bir ağırlık yok mu, ondan koysak?
Aha.
Ha babam.
E neden olmuyor? Dengelemiyorum ki, basmıyorum ki.
Aha. Aha.
He. İyi o zaman go bakalım yeniden.
Ağırlık buraya basmadığı için bence ölçmüyor.
Bir dakika.
Yo, şimdi ölçtü.
He. Kızım dönüyor.
Baba dönüyor.
Kızım yirmi.
yirmi üç. yirmi üç gibi oluyor.
yirmi sal bak şimdi bak.
yirmiyi bitiriyor sonra başa geliyor.
Evrim bak bak.
Bak bak.
Bakın yirmiyi geçiyor sonra üçün üstüne geliyor.
Bunu bunu şunu bu tereziye al bakayım alttan.
Bunu mu alacaksın?
Şunu al bakayım. Al da oradan bir.
Koy. yirmi üç. O doğru çekmiş.
Bu doğru çekmiş.
Yani döndükten sonra bu yirmi kilodan da fazla ölçebiliyor.
He dönüyor. Üçün
Sonra üçün
Dönüyor yirmi üç.
üstünü, üçünü gösteriyor.
üstüne geliyor.
yirmi üç kilo gelmiş.
Bakın.
yirmi üç kilo, bir kilo.
Ha, ışık da söndü ama az önce gördüğünüz yirmi üç kilo geldiğini.
Öbürküsü daha büyüktü.
Hangisi?
Aa bak bir tane daha vardı ya.
Merak ettim.
Allah'ım gari eşine dostuna yedirmeye nasip etsin.
Diğerini de getirin madem.
Öbürkünü de getiren mi?
O zaman onu e, şu ilyenin içindeki var ya onu şuraya koyan, bu kesilecek en gücü. Aydın gel sen. Bunu bunun üzerine böyle e, sırt üstü yatacak.
Çekil.
Dur sofra bezin içinde mi?
Çekil.
İlyendeki suyu var şey etmiyorum Aydın dur.
Yok yok.
Ha şöyle al sen. Tabii bu derilerini açacağız, içine katmayacağız. Ha şöyle dursun.
Onu götürün.
Onun suyunu öbür ilyenin içine.
Maşallah lan yirmi üç kilo ne lan bu?
Ha.
Şuraya bu, onu bu da çekmez.
yirmi bir, yirmi.
Ama ağırlık bu yana geliyor ama Kardelen.
Evet.
Yere değiyor mu?
He.
Bakın dışarıda çok ağır.
Yere değiyor bu.
He.
Anne biraz daha ne getireceğiniz. Biz ucundan görsek yeter.
Kırılmaz değil mi?
Işık sönmeden koydunuz, tekrar koyun.
Dur.
Bu tartı öyle ışık sönmeden ağırlık değişince koyun.
Koyayım şimdi.
Baba biraz daha öne getirebilirsin. yirmi iki buçuk.
yirmi iki buçuk. yirmi iki.
yirmi iki.
yirmi üç bu da ya.
yirmi iki iki yüz ya.
Bu da iyi. He öyle işte.
Buna koyan mı?
Koymaya gerek yok ya.
Dur bakalım bu buna edecek.
Buna da bence baba yavaş koy, ben bir getireyim kameraya. Koy baba.
Öne gel Aydın.
yirmi dönüyor ve olmadı.
Dur. Öne gelecek Aydın'ım. Ha. Sal elini şimdi.
Evet, yirmi iki kilo gösteriyor bu ya.
He doğru Aydın doğru.
Evet, yirmi iki.
yirmi iki kilogram.
Bakın böyle döndükten sonra yirmiyi bitirip ikiye geldi.
yirmi iki kilo.
Geçiyor. Burada ibiği yok.
Evet.
Ee, devir daim ediyor. Geçiyor. Aslında normal tartısı yirmi.
Aynen.
yirmiyi bitiriyor. ikinin üzerine yirmi iki kilo geldi.
Tut.
Tamam Aydın. Bak bir, bir tane de şu dişileri çekeyim. Merak ettim. Ondan sonra tamam.
O leğeni de getirem mi?
Leğendeki mi? O olur.
Olmaz o.
Dişiler bence on iki, on beş, on beş kilo gelmez bile.
Onu sonra biz de çekeriz ana. Aa, öyle de on beş gelmez.
Şişe getiren mi?
on iki falan gelir bence.
Onu o zaman şuraya koyayım üstüne. Geri bir de alacağız biz, yağlamarız.
Al kızın şişesini, kızın şeydeki bileğini al kızı.
Dışarıda üşüyoruz. Buraya da ceketimi, yeleğimi getirmiştim.
Aha. Lütfen.
Burası da soba yandığı için sıcak oluyor.
Olmaz.
Şuraya koy sen. İçinde su olur. Getir al şunu.
Hindi zaten tek kişi rahatlıkla taşıyabilir.
Ha götür bakalım buna.
Aha, olmuyor.
Öyle mi? İlyen şey olduğundan.
Dur gitti vallahi gitti.
Yumuşak leğen de ondan.
Ha.
Gitti, tutulacak yeri.
Kırılmaz ama bu.
Kırılmaz da tutulacak yeri yok.
Kırılmaz. Şunun üstüne koyacağız değil mi bunu?
Hadi bakalım.
Dur bakalım.
<laughs> on iki buçuk.
Kaç?
İyi.
Yeterli.
Demek ki yarı yarıya fark var.
Evet. Ne kadar erkek denk gelirse alırken o kadar
Ama fark var.
Yarı yarıya fark var.
iyi.
Bu da aynı yemiyor, bu da aynı yemiyor.
Ama nasıl oluyor bunlar? Çoğunlukla diyorum ya, cepleri yiyorlar. Ama köy yerinde olduğumuz için, malmaşat olduğu için avantaj buradan. Ana buzağı yeminden takviye iki gündür yok. Buzağı yeminden verdim, darı verdim. Arpa verdim, karıştırdım. Bir de şimdi yola gittiği için mecbur bugünümüzü ayarladık yağışlı günde. Daha da eksiği düşüyormuş, yağacıymış yağmur.
Evet.
Hadi tut.
Ee, Kasım sonuna yaklaştık.
Haydi dışa koyuverem gale. Sıcak ki buraya zoba yanıyor, sana zahmet olmazsa. Al şuraya koy. Koy söyle biz.
Bir dakika, bir dakika.
Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim dedik. İşe başladık.
Bir misafir geldi. O da Nazan ablaymış.
Bana kimse yok mu başka?
Yok.
Eleman bulamadık yavrum
Kasap
Edi büdü
gelen.
Gelecek
gelecek, Halil ağa gelecek bakalım.
biziz.
He, onu da dedik gari ne edelim.
Şey gelecek. Hmm, emmim gelecek.
Sabah neden gelecek mi?
O gelmek istemişti de ben en son ona gelme dedim.
Gelirse
Hasta diye. Öyle kaldı, bakalım ne olacak bilmiyorum.
Halil de yoksa kimse dedi gelen sırrı gider sıyırı vereceğiz ya doğruya verelim dedi. Ben de hadi ara işte hemen ara dedim.
Yapmadan almadan geldi de.
şeyse getiriveririz ya Kardelen.
İki dakika otur da ben getiririm. O çıkardığın derileri komple atıyorduk değil mi?
Açacağım annem. Sonra kıymada falan şu oluyor kalıyor. Yağ kısmını alacağım, deri kısmını açacağım.
Bu arada biz önceki yıllarda hep e, hindinin kanatlarındaki eti çıkarmak yerine poşetleyip haşlama gibi yiyorduk. Ama bizim evde pek öyle seven yok. Bir annem seviyor. O da bu yıl öyle koymaktan vazgeçti. Bu yüzden babaannem de artık kanadın etlerini de çıkarıyor.
Kanadın etlerini de mi çıkarıyorsunuz?
Evet.
Sen yeme oğlum, sıyıram diyor.
Nazan yani gibi ediyorum patatesi falan.
He.
E diyorum benden başka yiyen olmuyor. Geçen gün de kalan giden varmış pişirdim. Suyun içinden böyle yukalı İboşim yiyeceğim, yumurta yiyeceğim dedi. Sabahleyin köpekleri veriverdim ben de hepsinde.
He, kanatları pişirmeyeceğiniz de doğrayacaksınız.
Ondan He
Ha böyle
Tamam o zaman
ne edeyim onunla uğraşayım.
çıkaracağız.
etli yemeyeceksiniz.
He.
Kaldırırsın. Bunlar atılacak mı?
Vallahi öyle. Onlar atacağım Nazan.
Çöpe yani.
He he.
Tamam. Şuraya çöp yapalım.
Ne o çöp.
Bir daha sonra şimdi ben bunun dışının derini, derisini koyacağız mı?
Dur bakalım veren ben sana şimdi.
Unuttum.
Ortadan ayırıveren bir kere daha.
Önkü derisi iyi, önkü neyi daha çirkin çocuk derler.
Aa şöyle bakın.
He, onlar çıkıyor.
O derler ince iyi.
Ortadan şey de veren.
Tamam. İyi bölmesen ben böyle he, değil mi?
Öyle mi?
Buralarını kullanacağız değil mi de?
Bak şur şurasını kullanırsan buralar atılacak. Şu deri kısmını atacağım.
Tamam. Kaba yer atacağız.
He atacağım yani.
Tamam.
Evet, yapmaya devam ediyoruz. Ee, üç erkek hindiyi bitirdik. Şimdi dişi hindilerdeyiz. Bir tanesi daha bekliyor. Babam da yiyince geldi. Normalde onun yerinde ben oturuyordum. Ben de yapıyordum. Hani beni de yapmıyor sanmayın yani.
Onları ne ayırıyor?
Kahvecisi
Öyle olmuyor kardeşler.
Şimdi altı kişi
Sen yapmıyorsun baban yapıyor diyecekler sana.
Ve onları ne ayırıyor?
Bunu şey olarak koyacaksın. Kavurmalık gibi koyacaksın. Karıştırmayacaksın bir tanesini.
hindinin yoran kısmı da işte bu ince ince
O zaman doğranacak. Bunları mı halledeyim?
Ha.
kıl gibi kemikleri.
balık, balık
En zor orası işte.
Sinir mi desem, kemik mi desem?
kılçığı.
Kemik de değil de sinir ya.
Kılçık. Kılçık gibi diyorum ben galiba. Büyük balık kılçıkları gibi.
Ocağı tutan şeydir işte.
Genellikle ezberi şeyler babaanneme denk geliyor, böyle ince işler.
Emin kafası almadı onu attı.
Şurada kemikler var.
Bana doğranacak şey.
Ben bunu becer, ben beceremeyeceğim bunu dedi.
Doğra dedim, ben doğrarım.
Ben de şöyle tutuyorum,
Ya
Doğramadım mı yığılıp
şöyle şöyle.
şeysinden çık.
kalacak bu ya da bura.
E, o da bir iş canım, iyi, o doğru. O da iş.
Şöyle ki bu tepsilerde de bekleyecek. Sabah nasip olursa kıyma makinesinden
Çıkar çıkar hemen burası senin.
Çıkar, ben şöyle bıçağın ucunda götürüyorum onu.
geçirip sucuk ve kıymalık olarak çekeceğiz.
Çıkar. Çıkar.
Yine burada da var.
Neden? Bıçağın ucunda gıdıklayıp gidiyorum ben onu.
Yolunu buldum mu gidiyor.
Hindiler aylarca bir kişi bakılıyor ama bu iş bir kişiyle olmuyor.
Ha, aha bak sıyrılıyor şöyle azıcık. Şöyle ucunu buldun mu gidiyor. İşkembe temizler gibi kıyısından kıyısından. Zor da.
Annem peçete nerede bu?
Şey kaynıyor,
Vereyim burada.
Ha bak.
kayıyor zaten.
Çıkıyor şey diyor.
Hatta şunu vereyim.
Şöyle kazıp gidiyor.
Ah. Baba sıkıldın mı?
Ucunu bıçak.
Yok elim kayıyor.
Ben de kalkacaksın sandım da çabuk pes etmiş diyecektim.
Kanadı mı diyorum yok.
Var sen şeyini kaçırma diye.
Doğru, kaçırmayalım.
Sana kalır.
Yoksa bana kalır, evet.
Saat kaç kanka?
Saat sekiz buçuk.
Geceler uzun ya.
Ana geceler uzamış ku.
He, gündüz bundan sonra
Biz bir de ekmeği erken yiyoruz iki gündür.
Bizim de akşam telaşı olmalı bugün.
He, sizin öyle.
Bizim bir yemekhane ikindi yediğimizden.
Evet, bugünlük de videomuz buraya kadardı.
Ben Necmi'yle falan yiyeceğim erkenden yumurta gelince için hadi.
Umarım beğenmişsinizdir.
Dörtte mi geliyor?
Necmi dörtte geliyor.
Bizdeki durum vaziyet böyle. Yarına nasip olursa yeni bir videoyla sizlerle olacağız.
şöyle masanın ucunda duruyor.
Konuyu zaten tahmin etmiş bile olursunuz şu an.
Bizim rahat çıkacak işte. Olmaz.
Karşı mesela okunuyor altıda zaten.
Kendinize iyi bakın.
He, daha altıda çıkacak o.
Hoşça kalın.
Gel eve geliyorsun demesi de.
He, bir eğlen.